Yusuf'cum yazı yaz yazı.
Anladım anladım.
Anladın da yapmıyorum. Faaliyet bekliyorum ben. Hani anladım demen değil. Geçip bir kalemi alıp biraz biraz yazı, biraz kitap okuma.
Biliyorum. Sus.
Yemek ısıtayım mı Yus- Yusuf sanacığım?
Ee, olur pilav olur.
Anneciğim. Hayır yani orada bitirmedin ya yiyeceklerini.
Yok.
Yemeyeceksen daha sonra bir saat sonra ısıtayım. Ama yiyeceksen yemek ısıtayım.
Bir tane yemek ısıtsana.
Tamam.
O da pilav olsun anne.
Hı, tamam. Büşra'cığım gel buraya, ben yemek ısıtacağım. Isıtana kadar şuraya geç. Olmuyor mesajlar arkamızda. Yayından başlattım bilmiyorum.
Şaplam da her yeri yırtık kapalı.
Yeni başladım.
Bir, bir, iki. Bir, bir, iki, bir, iki. Sen söyle. Bir, bir, iki, bir, iki. Korkma sönmez bu şafak. Darda yüzen ansacak. Sönmedi yurdumun üstüne tren. Nice milletim benim. Evet, ve o benim milletimin. Anne. Ma kurban olayım.